Peki şimdi 69 milyon hatırlıyor musunuz efendim? Biz peşini bırakmayacağız 69 milyonun. Bunun hesabının sorulmasına devam edeceğiz. Ankara Milletvekilimiz Osman Gökçek'le yaptığı programda bu işin peşini bırakmadı, hesap sordu. Detaylar gelsin, sonrasında konuşalım.
Türkiye'nin konuştuğu konser vurgununda şoke eden detaylar ortaya çıktı. Ankara Milletvekili Osman Gökçek, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan 69 milyon liranın hesabını sordu.
Eğer buradaki 69 milyon TL gibi iş yapıldıysa milyarlık vurgun çıkacak işin içinden.
Belgeler konuştu, vurgunun boyutu ağızları açık bıraktı.
Ankara'da vurgun var. Bu işin içinde bir soyguncu varsa ortaya çıkmalı.
Konser skandalının fitilini İzmir Konak Belediyesi'nin Şevval Sam için tam 5 milyon 300 bin lira ödeme yapacağının öğrenilmesiyle ateşlendi.
Şevval Sam, Konak Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü 5 milyon 300 bin TL sanatçı kaşe bedeli olarak faturayı kesmiş. SGK borcuna bakar mısınız Konak Belediyesi? 433 milyon 800. Bakın Konak Belediyesi'nin önünde işçi kardeşlerimiz maaşını alamadığı için ne oluyor? Bu daha başlangıç, mücadeleye devam diyorlar. SGK borcunu ödeme, işçinin maaşını ödeme ama ne hikmetse Şevval'e paraları gönder.
Milletvekili Osman Gökçek, borç içinde yüzen Konak Belediyesi'nin milyon liralık israfını gözler önüne serdi.
Yani yandaşa para kazandırmak işçilerin alın terinden çok daha değerli onlar için. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkede bu kadar sanatçı varken sanatçı bulamıyordu. Hep Şevval Sam'ı bıçağı. Bakıyoruz Ankara Büyükşehir Belediyesi kim gelmiş? Şevval Sam. Üsküdar Belediyesi Şevval Sam. Bandırma Belediyesi, Süleymanpaşa Belediyesi. İki tane tweet atsın, Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek versin, komünist sanatçıları organize etsin diye bunlara konser veriyorlar. Başka ne sebep var?
Artan tepkiler üzerine Şevval Sam konseri iptal edildi. Ancak 29 Ekim kutlamalarını bahane eden CHP belediyelerinin vurgun yarışı bitmedi. Özellikle Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Ebru Gündeş konseri için tam 69 milyon liralık bir bütçe ayırması bardağı taşıran son damla oldu. Tepkiler üzerine belediyeden bir açıklama yapıldı. Başkan Mansur Yavaş israfı kabul edip inceleme başlattıklarını duyurdu. Açıklama kamuoyunu tatmin etmedi. Cevapsız birçok soru vardı. Dün akşam Beyaz TV'de yayınlanan Sürmanşet programında konuşan Ankara Milletvekili Osman Gökçek, vatandaşın hakkını Ankara Büyükşehir Belediyesi ve Başkan Mansur Yavaş'tan tek tek sordu.
Ankara'da vurgun var.
Bu işin içinde bir soyguncu varsa ortaya çıkmalı.
CHP'li belediyeler 29 Ekim'de milyonları saçtı.
Hadise. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 6 milyon. Bakırköy Belediyesi Bengi 3,5. Bursa Büyükşehir Belediyesi Erol Evgin 2,5 milyon. Çankaya Belediyesi Zülfü Livaneli 3,5 milyon. Şevval Sam, eksik olur mu? Bir 3,5 milyon da Şevval'e verecekti. Şevvalsiz olmaz biliyorsun. Beşiktaş Belediyesi 4,3 milyon. Kime? Athena'ya. Athena. Vallahi var ya, bütün seçim CHP için kendini parçalıyordun. Zaten sana böyle böyle paraları vererek demek ki seni bu şekilde adamları yapıyorlar. 4,3 milyonu da Beşiktaş Belediyesi'nden kapmışsın.
Ebru Gündeş, Jennifer Lopez ve Rihanna'yı solladı.
İnanın 1 ile 1,5 milyon dolar arasında bunların fiyatları gelip gidiyor.
Merak ettim.
Bakın bu söylediğim isim Rihanna, Jennifer Lopez. Yani söylediğim isimler dünyaca kabul görmüş isimlerden bahsediyorum.
Dünyaca kabul görmüş isimler.
Ama bizde Ebru Gündeş 2 milyon dolar alıyor.
Peki vurgunu kim yaptı? Ebru Gündeş mi? Organizasyon firması mı? Yolsuz yandaşlar mı?
Aman duymadı.
Ya Ebru Hanım büyük bir vurgun yaptı, parayı cebine aldı. Ki benim öğrendiğim kadarını söylüyorum. Aksi istikameti varsa bunu Ebru Gündeş'in açıklaması lazım. Ebru Gündeş'in aldığı rakam 2 milyon 250 bin TL'yi geçmiyor diyorlar.
Buradaki 67 milyona ne oldu?
Şimdi onun menajerleri tarafından 2 milyon 250 bin TL'yi geçmediği söylenen bu organizasyonda hadi 10 milyon da sahneye yazdık, 12 milyon. Geriye kalan para kimin cebine gidiyor?
Açıklamalarına devam eden Osman Gökçek, 69 milyonluk konseri üstlenen firmanın Mansur Yavaş'ın seçim çalışmalarını yürütmesi olayına da değindi.
Az laf çok iş. Hatırlıyor musun o zaman? Az laf çok para. Artık böyle değiştirmemiz lazım. Değil mi? Az konuşuyorsun ama para konularında iyisin. 69 milyon Ebru Gündeş'in konseri için para verdirmek ne demek ya? Ya dünyada böyle bir şey yok. Rihanna'yı getirsen bu parayı ödemezsin ya.
Belgelerle konuşan Osman Gökçek, aynı firmanın Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden aldığı tüm organizasyonları yıl yıl tek tek ortaya çıkardı.
Sadece Ebru Gündeş'i vermedi. Şimdi onların listelerini de vereceğim.
Vurgunun boyutu ağızları açık bıraktı.
69 milyonluk organizasyonu yapanlar daha öncesinde neler yapmış?
Hangi işleri yapmış peki?
2021 yılı Edis konseri, İlhan Gencer, Pamela, Gazapizm, Sunay Akın Bengü, Tuna Kiremitçi.
İşte 2022.
2022 yılı, bakın konserlere bakın sevgili vatandaşlarım. Hep aynı firma yapıyor. Yüksel Sıla, Melek Mosso Kıraç, Necati ve Saykolar, Hakan Altun, Athena, Zeynep Bastık. Ha buradaki sanatçıları suçlamak için de söylemiyorum. Sanatçı parasını alır gelir. Ona bir şey diyemem. Ha, Şevval gibiler var. Yani keseyi dolduralım, AK Parti'ye de sallayalım. Athena gibi, Tarkan gibi. Yani buradaki hepsini aynı kefeye koyamam. Ama bunun gibi siyasi sanatçılar var.
Elbette.
Onların cebini zaten bunlar sistematik dolduruyor.
İşte 2023.
2023 yılına bakalım. Bir de bu kadar yapmışlar ihale. Konser.
Peki hep aynı firma. Başka firma yok. Bu 69 milyonu Ebru Gündeş'i alan firmanın yaptığı konserleri veriyor.
İşte 2024.
2024 yılı. Buyurun. Ya Allah aşkına birisi bana izah etsin bunu.
Neden aynı?
Bu paralar kimin cebine giriyor?
Eğer buradaki 69 milyon TL gibi iş yapıldıysa milyarlık vurgun çıkacak işin içinden. Benim düşüncem o.
Biz Söylemezsem Olmaz da bu konser skandallarının fitilini İzmir Konak Belediyesi'nin Şevval Sam için vereceği 5 milyonluk bir ödeme, Cumhuriyet Bayramı için vereceği 5 milyonluk ödemenin belgeleri ortaya çıktığı zaman sizlerle birlikte buluşturmuştuk. Daha sonrasında 5 milyon neymiş ki 69 milyonluk bir belge geldi ve bunun peşini bırakmayacağız. Sizlerin gözlerini açmak için burada bu konuyu detaylandırmaya devam edeceğiz. Peki.
Sayın Ankara Milletvekilimiz Osman Gökçek ne kadar güzel konuşmuş ya. Ne kadar güzel belgelerle, ispatlarla çat çat çat. Günlerdir konuşuyoruz. Karşı tarafın verdiği tek bir elle tutulur cevap dahi yok. Hala diyorlar ki haberimiz yok. Bakın haberimiz yok diyen zatı muhterem de Ankara Belediyesi'nin belediye başkanı. Belediyenin kasasından 69 milyon çıkıyor, haberleri olmuyor. Ne ilginç değil mi? Peki Ebru Gündeş kuruş almadan şuradan şuraya adım atmaz yahu. Çocuk mu kandırıyorsunuz siz? Öyle bir para verilmedi, böyle bir bütçe çıkmadı deniliyor. Çöp sorunu, lağım sorunu, ulaşım sorunu almış başını gidiyor. Ama goy goya, konsere, müsrifliğe milyonlar dağıtılabiliyor. Şimdi Mansur Yavaş herkese mesaj atıyormuş. Bakın herkese hakkımda iftira atılıyor diyerek. Şimdi iftira atılıyor diyorsan senin bunun karşı tezini savunman ve belgelerle konuşman lazım. Ama bunu da yapamıyorsun. Eğer iftira atıldığını söylüyorsan diyeceksin ki hayır kardeşim ben bu kadar verdim, şu kadar gitti, bu kadar etti. Bunu da diyemiyorsun. Peki Özgür Özel ne dedi? Olmadı dedi. Olmamalıydı dedi. Peki Kültür Daire Başkanı ne dedi? Buna ne açıklama yapacaksın? Şimdi bu şirketler Kent Konseyi Başkanı Halil İbrahim Yılmaz'a çok yakın ve bunu bütün Ankaralılar biliyor. Siz kimi kandırdığınızı zannediyorsunuz daha?
Sayın Osman Gökçek, Ankara Milletvekilimiz dün akşam programında çok güzel gerçekleri dile getirdi ve Ebru Gündeş'e de seslendi. Ebru Gündeş, sen niye sessizsin peki dedi. Sen niye konuşmuyorsun? Sen niye bir şey söylemiyorsun ki milyonlar Ebru Gündeş'in bu konuda ne diyeceğini merak ediyorlar. O parayı aldım mı almadım mı? Ben 48 yıldır bu işi yapıyorum magazin gazeteciliğinde. Ebru Gündeş'in bir kere bile parasını peşine almadan konsere çıktığını görmedim, duymadım, bilmiyorum. Veresiye konser mi olur? Mansur Yavaş. Peki Osman Gökçek aslında dün yayın biterken öyle bir şey söyledi ki Osman Gökçek'e, Sayın Osman Gökçek'e bir mesaj geldi. Bir dakika dedi, bu mesajı da okumak istiyorum dedi. O mesajı yollayan kişi bu evrak, hani bizim de programımızda gösterdiğimiz Sayın Osman Gökçek'in de programında ekranda gösterilen evrak. Yani o paranın dile getirildiği 69 milyonun yazılı olduğu evrak. Bu evrak Kültür Daire Başkanlığı'nın Mali Hizmetlere, Büyükşehir Belediyesi içindeki Mali Hizmetler Birimine ödemeyi yapın diye gönderdiği belgedir dedi. O kişi Osman Gökçek'e, Sayın Osman Gökçek'e yolladığı mesajda. Yani ödeme yapılmış. Neyi araştırıyorsun Mansur Yavaş?
Belge ortada.
Neyi araştırıyorsun? Buradan şunu söyleyeceğim. Tabii ki yetkililer çok iyi bilirler. Bu işi denetleyecek olan kurumlarımız, devlet kurumlarımız ve mahkemeler çok iyi bilirler. Bakın hesaplarına. Hesaplar elinizin altında, sizin o yetkiniz var. Ebru Gündeş'in hesabına da girin bakın. Ne kadar para yatmış, para yatmış mı? Adı geçen kişilerin hesaplarına da bakın. Adı geçen kişilerin çevresindeki mobese kameralarına da bakın. Yani illa bankaya yatacak diye bir şey yok. Çünkü insanlar, şimdi bunu ben gazeteci olarak dile getiriyorum. Evet ama insanlar da bunu konuşuyor. Takip edin diyorlar. Bakın sosyal medyaya, hesaplarını takip edin diyorlar insanlar. İnsanların burasına gelmiş artık.
Evet.
Böyle bir vurgun olur mu yahu? 69 milyon nedir yahu?
Şimdi konuyu biz burada bir hafta öncesinden Şevval Sam üzerinden konuşurken olayın bu kadar bu derecesini bilmiyorduk açıkçası.
Hı hı.
Biz 5 milyon gibi bir rakamdan bahsetmiştik. Şimdi tabii ki bu konu burada açıldığı zaman da Ankara kulislerinde bir bomba etkisi yarattı.
Hı hı.
Ve ancak belediyenin yapmış olduğu açıklamaları gördüğümüz zaman özrü kabahatinden büyük arkadaşlar.
Evet.
Bir kere hiçbir sanatçı, ben 25 yıllık bir sanatçıyım, parasını sahneye çıkmadan önce kulisine peşin almadan o sahneye adımını bile atmaz. Bir kere burada Ebru Gündeş'in acilen bir açıklama yapması gerekiyor. Bu suskunluk niye? Neden? Yani sen şimdi Ebru Gündeş'i biz biliriz, hiçbir şeyde açıklama yapmaz ama bu artık kul hakkına giren bir durum. Bakın arkadaşlar, hiçbir belediyenin, yani bu bir tek Ankara Belediyesi için değil ki, Türkiye'nin her yerindeki belediyeler için geçerli. Hiçbir belediyenin böyle bir bütçeyi bir konsere ayırmaya hakkı yok, olamaz.
Ya günlerdir konuşuyoruz. Ebru Gündeş bizi en çok izleyen ve bize haber gönderen sanatçılardan bir tanesi. Diyecek ki kardeşim bir dakika, benim adımı sanat kariyerime böyle bir şeyle lütfen zikretmeyin. Ben Ebru Gündeş'im.
Tabii ki.
Bu kadar aldım, bu kadar aldım. Beni bu işin dışında tutun derdi.
Tutun.
Ama diyemiyor bakın,
Şimdi
Bu konuda Ankara Milletvekilimiz Osman Gökçek de dün akşam yayınlanan programında çok güzel bir çağrıda bulundu.
diyemiyor, diyemiyor.
Ebru Gündeş'e yaptığı çağrıda sen dedi koskoca Ebru Gündeş'sin, çık dedi açıkla.
Hani sonuç olarak gıyabında bu kadar iddialar varken 69 milyonun burada biz kulislerini konuşuyorken sen neden ne kadar aldığınla alakalı çık konuş bitsin.
Evet.
Ne aldığını sen söyle, bu tartışmada kapansın. Halen daha bak diyorlar ki Ebru Gündeş'in aldığı para 69 milyon. Sen bu parayı aldın mı almadın mı? Hayır, 69 milyonun içerisinden senin aldığın para başkaysa diğer geri kalan meblağ nereye gitti? Biz bunları konuşalım.
Ya bir sürü geveliyorlar.
Ama açıkla.
Yok iki konser, yok üç konser, yok tesisat, yok ışık, yok... Ya bakın arkadaşlar, sen Türkiye'deki bütün sanatçıları getirsen, o konsere yığsan böyle bir para ödenmez, böyle bir para yok.
Ya bu paraya ne hizmetler tamamlanır biliyor musunuz?
Ayrıca tamam tabii ki ayrıca da
Ne hizmetler tamamlanır? Kaç asgari ücret ya? Yazık günah be.
34 park yapılabilir Ankara'ya.
Vallahi yazık günah ya.
6 kreş açılabilir. Ankara'nın çevresinde bazı köylerin hala yolu olmadığı söyleniyor. 40 kilometre asfalt dökülür köy yollarına ve 8 adet belediye otobüsü alınır Ankara Belediyesi'ne, Ankara'ya.
ya bir de yani benim en çok
O paraya.
Ya.
yaralandığım şeylerden bir tanesi de yani orada kendi cebindeki paralar gibi davranıp böyle artık nereye gittiği belli olmayan, kimin cebine girdiği belli olmayan halkın parası bunlar arkadaşlar.
Ya Ankara'da bir yağmur yağıyor. Başkent burası Ankara. Hala yeni mahallede bazı sokaklarda su basıyor, yollar çöküyor, evler, dükkanlar su altında kalıyor.
Su basıyor.
Mansur Yavaş, Ankara'ya sen yol hizmeti vereceğine, elektrik hizmeti, kanalizasyon hizmeti, çöp hizmeti vereceğine neler uğraşıyorsun? Senin işin mi ya konser düzenlemek? Eline yüzüne gözüne bulaştırdın ya.
Ankara bende tamamen bir hayal kırıklığıdır.
Allah Allah.
Tamamen bir hayal kırıklığı.
Olur mu? Hizmet daha önemsiz. Goy goyun konserin yanında. Şu anda gelinen nokta bu.
Ya bir kere
Sanki bizim buna ihtiyacımız var. Her şeyimiz tamam da eğlencemiz eksik kaldı. Her şeyimiz tamam.
bakın arkadaşlar, Ebru Gündeş gibi büyük bir sanatçımız değil mi?
Hı hı.
Evet.
29 Ekim gibi Cumhuriyetimizin 101. yılında bir konseri verecekse, her zaman Hande de bunu söylüyor, ben de bir sanatçı olarak bunu söylüyorum. Ya vatanım için, bayrağım için, toprağım için burada kazandığım, burada bu almaman lazım senin ya.
Kuruş almaman gerekir ya. Kuruş almaman gerekir ya senin. Milli bayramın ya senin.
Almaman lazım ya.
Bakın hep 19 Mayıs'ta, 23 Nisan'da ve 29 Ekim'de ve hep aynı isimler, aynı organizasyon şirketleri aynı kişilere gitmiş görünüyor.
Neler dönüyor?
Bu görünen, işte biz de o görünmeyenleri merak ediyoruz, sorguluyoruz.
Ne dönüyor?
Para bu milletin parası. Sorgulamak hepimizin hakkı. Hepimizin sorgulaması gerekiyor. Hepimizin.
Yeter artık.
Yani bunu başka yerlere çekmeyin.
Ve Ebru Gündeş konuş artık. Hadiseyle kocan Reza Zarrab'ın olayları sırasında sessiz kaldığını anladık. Ama bu konu vatan millet konusu yahu. Yetimin hakkı bu konu. Bu konu insanlara evine ekmek götüremezken domates, biber, patlıcan pazardan ucuz alabilmek için Gece gündüz insanlar pazar yolu gözlerken, insanlar yokluk çekerken 69 milyonun cukka cukka edilmesi konusu. Ebru Gündeş konuş. Konuşmalısın Ebru Gündeş.
Peki şunu şuradan yaklaşın. Biz burada hani magazin tarafından da bakalım. Yılbaşında sanatçıların alacağı ücretleri açıklıyoruz biz sayfa sayfa, kalem kalem. Diyoruz ki işte Hadise 2,5 alacak, Ebru Gündeş 3,5 alacak, o Kıbrıs'ta çıkacak, işte Gülşen 4 alacak diye biz onlara şaşırıyoruz. Aa diyoruz, bir gecede yılbaşında ne para kazanacaklar ya diyoruz. Şu anda da 69 milyondan bahsediyoruz. İnanabiliyor musunuz? 5 milyonla Şevval Sam'la başladığımız konser furyası skandalı. Ebru Gündeş, senin konuşman lazım. Adın hakkında, gıyabın hakkında 69 milyonluk bir ödemeden bahsediyoruz Cumhuriyet Bayramımız için. Sana buradan biz de sesleniyoruz.
Burada
Akşam milletvekili Osman Gökçek de açıkladı. Yapman gereken tek şey, 69 milyonu sen mi aldın? Yoksa o ekranlarda olan Mansur Yavaş'la boy boy pozu olan organizasyon şirketi sahibi mi aldı? Yok ya, bütün sanatçıları toplatan 69 milyon eder mi? Eder mi?
Hande'ciğim şöyle bir dipnot düşeceğim.
Reklama çıkacağım. Hemen söyle, çıkmam gerekiyor.
Yıl başında ayrıca o açıklanan fiyatlar da çift yevmiyedir.
Sarktım.
Onu da açıklayayım yani. Anlatabiliyor muyum? Eğer 4 alıyorlarsa normalinde 2'ye gidiyorlar. Yılbaşı ve bayramlarda çift yevmiye.
Hiçbirinin kaşesi o değil zaten.
Heh.
Konu da bu zaten.
Konu da bu.
Evet.
Evet. Biz Ebru Gündeş'ten bir açıklama bekliyoruz.
Evet.
Mansur Yavaş'la telefonda konuştu mu konuşmadı mı? Kendisi zaten konserinde Mansur Yavaş'a teşekkürlerini de iletmişti. Bu 69 milyonu artık biz açıklamasının gelmesini istiyoruz. Lütfen, bunun tek aslında sahibi sen. Hiç kimse konuşulmuyor. Bir tek Ebru Gündeş üzerinden 69 milyonun alındığı para senin adınla yan yana geliyor.
Konuşuluyor.
O yüzden yapman gereken tek şey sosyal medyadan yap açıklamanı, hepimiz rahat edelim.
Evet.
Hadi reklam. Efendim, Cumhuriyet Bayramımız için Ankara'da ödenen Ebru Gündeş adına düzenlenen bu belgede 69 milyonun halen daha peşindeyiz. Sadece Ebru Gündeş'ten bir açıklama bekliyoruz halkın sanatçısı olarak. Cumhuriyet Bayramı etkinliğinden Ankara'da 2 saat çıktın, ne kadar aldın? 69 milyonun tamamını mı aldın yoksa içerisinden aldın? Mansur Yavaş'ın açıklamış olduğu bir konu da vardı. Bu bütün 29 Ekim kutlamaları kapsamında Ankara'ya gelen bütün sanatçıların aldığı para dedi. O zaman Ebru Gündeş üstüne yapışan bu 69 milyonun hesabını Ebru Gündeş kendi gıyabında açıklama yaparak bizleri, kamuoyunu rahatlatabilir. Bunun hesabını soruyoruz. Biz burada canlı yayın yaparken bizim programımıza bağlanan Ankaralı Turgut'un kızı Eylem, babam ölüm döşeğinde entübe edildi dedi. O zaman bu kadar paranız vardı da neden Ankaralı Turgut'a yardım etmediniz? Ölüm döşeğinde o adamı 4 aylık hastalığıyla pençeleşirken yalnız bıraktınız. Ona sahip çıksaydınız, niye şehrinizin adamına Ankaralı Turgut'a sahip çıkmadınız?
Efendim yarın görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.